Kız hamamda kırklansan anca adama dönersin.
Of. Ulan hamamın orta yerine şey ettirme şimdi bana. Hop kesele kesele kesele. Oh kesele hadi.
Biz ne yapıyoruz?
Oh.
Dur debelenme.
Tamam tamam debelenmiyorum. Oh. Kız Fidan, ulan ne karısın be.
Hmm.
Sen var ya sen. Ulan sen ölüye can verirsin. Oh, seni alan benim için doğurmuş. Canım hamurunu benim için...
Ha?
Gel kız, gel sırrı kız buraya.
Yapma! Ay!
<laughs>
Ay yapma! Ay!
Yapmayayım mı? Al bakayım. <laughs> Oh! Öpme lan!
Yavrum yerim seni.
Bana bak, sabunlu sabun öpme.
Aman be, insanı bir rahat bırakmazlar ha.
Kim bu?
Allah kahretsin, kim şimdi bu?
Ya boş ver kimse kim be.
Olmaz, önemli bir şeydir belki, dur hele.